Evet, bugün sesimi kullanarak ilk videomu çekiyorum. Evet, bugün Garden of Banban şöyle dört oynayacağız. Kulaklığımı da takayım bir saniye. Evet, yeni oyun açacağım. Önce video çekmiştim de video dondu. Evet. Başlıyor. Geçtim. Geçtim. Tamam. Tamam. Tamam, şimdi başlıyoruz. Hı, dolduk ya. E ile elimizi alıyoruz böyle. Heh, koşturacağız burada. Hay anasını ya. Şerefsiz, öleceğim ya. Öleceğim. Geliyor tamam. Böyle bir şey olmuyor. Yavaş gel. Tamam. Döndüm. Koş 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 koş. Rahat. Koş koş. Şu an yapamam. Hadi Allah. Koş. Tamam. Tamam tamam. Ay. Buraya sıkıştırmamız lazım. Evet. Arkamızda. Oo, bayağı da uzaktaymış aslında. Ama dibimizde gibi gözüküyordu. Neyse. Buraya sıkışacak herhalde. Jumpscare falan atmıyor, güzel. Bunu buraya bırakıyoruz. Ben buraya. Ha, gel. Ya, elime aldım, tamam. Ha, burada onun gibi bir şey olması lazım, tamam. Yok, buraya bırakmayacağız. Şey bırakacağız. Önceden izlemiştim videosunu. Şöyle, tamam. Bu arada kanala abone olursanız sevinirim. Tamam, buraya çıktık. Bu buradan inemez. O yüzden biz de şuraya geçeceğiz. Sonra giderken onu alacağız. Tamam. Şimdi bir de drone çağıracağız herhalde. Şöyle böyle. Tamam. Alamıyorum elime. Bir, sa- bir saniye. Evet, elime alamıyorum. Galiba sonra alacağım. Drone çağırdım. Vurdurdum. Şunu çıkarıyoruz. Kendisi mi gelecek acaba? Neyse, o gelir herhalde. Biz alamadık zaten. Ha. Jumpscare. Ee, neyse. Ah, muhtemelen Şerif geldi şimdi bize.
Aa. Tamam, şimdi bizi sorgulayacak diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdiden üç dakika olmuş. Ha. Hala aha uyanıyoruz.
Listen up, criminal. That whole act of you being unconscious won't work on me.
Aynen Şerif. Şunu gördün mü, şunu gördün mü diye soracak.
You're a prisoner now.
Etkileşime girdin mi?
You'll do what you're told without any questions. Understood? Now your first task is very simple.
Evet.
I will ask you yes or no questions, and you'll answer them using the buttons on your left and right. Facing forward, the button on your right is a yes, and the button on your left is a no.
Anladık anladık. Tamam.
Question one.
Tamam. Boş ver.
Someone locked up all the criminals in the swamp on the level above.
Hmm, evet bendim.
Was that you? You saved a lot of time for someone that needs every minute on their hand. So thank you for that. That someone shall not be mentioned. Moving on. Have you ever come in contact with the threat shown on the board?
Evet. Birden dörde kadar tamamen dokundum.
Really? I'm surprised you're still in one piece. Third question. Have you ever come in contact with the threat shown on the board?
Ha, evet. Bu e, Stinger.
Adds up. Fourth question. Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
Ha hayır işte. Yeni karakterimiz bu. Hayır.
I thought so. You must have come from the floors above. Fifth question. Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
Beşinci soru mu var? Ha evet. Neb neb.
That one gives me the creeps. Sixth question. Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
Ha yok, şimdi oluyorum ama bunu saymamalı, sayacak mıyız yoksa ya? Şimdi şu an karşımda ama saymayalım.
I hope the rest of your answers were as truthful as this one. All right, grab your belongings from the back and step out of the room.
Şuradalar aynen. Alalım. Aldım, gidelim. Bir saniye. Evet oğlum. Öyle ışık açılması mı olur? Gözünü seveyim ya.
What a waste of time.
Geldim.
You don't even work here. What on earth are you doing this deep down anyway, partner? You know what? Follow me. We can talk more inside. It's not very safe out here. Careful here. It's not very sturdy.
Şurada düşebiliyor muyum? Hay anasını, düşüyorum galiba. Hani düşebiliyormuşum. Atlasam mı acaba? Neyse devam edelim.
Sesi de biraz açalım, duymuyorum. Gerçi açıkmış. Yürüme sesinden yürüyoruz. O yüzden duymuyormuş.
Welcome to the kingdom.
Aynen, şu an ses geliyor. Evet. Burada bizim grup. Bu bölümde de Queen Bouncelia var.
It's not up to me to decide what to do with your partner. We need to talk to the Queen. And when we do, show respect.
Tamam şimdi tamam. İki saat şimdi bu boş konuşacak. Ama neyse. Devam edelim. O. Şş. Jester ve Şerif galiba burada konuşamıyor. Burada işaret var. Niye bilmiyorum. Öyle bir işaret koymuşlar. Peasant Rewards. Peasant ödülleri.
Your Majesty, I finished interrogating the new captive.
Ha bak burada bir tane not var. Vaa, Bouncelia.
And how would you rate the fruitfulness of that interrogation on a scale of one to ten?
Şunu alayım da. Alamıyorum şu an, yok. Şunu kullan konuşması lazım. Burada nereye gitsek bize bakıyor ya.
Zero. They don't talk much, and I think they came from the surface.
The surface? That's a new one. Hmm. Did they say what they're doing down here?
Yansımadan kendimi görmeye çalışıyorum ama göremiyorum.
I'm afraid not.
Şuradan bir yerden de göremem.
A worried parent can spot another worried parent from a mile away. I've heard the screams and the crash from above. You're here in search of your child.
Evet, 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 evet. Bu on buradayız.
I fear you won't find them. Most humans have ceased to come down to this floor for quite some time now.
Oo, burada güven mi var?
We can help with getting you back up to the upper floors, but allow us to introduce ourselves first.
Bouncelia kadar bir güven yok. Sen de bize bir bakma iki saniye. Ne yapıyorsun sen ya?
I am Queen Bouncelia, the ruler of the kingdom.
Sakin ol ya. Bir şey mi yaptık?
This is Sheriff Toadster, the protector and only other citizen of the kingdom. I apologize on behalf of both myself and the sheriff for the rough reception.
Bir saniye. Aynen. Sağ ol.
We've all been a little on edge lately. I'm sure you can understand. Uh, how's the elevator back up doing, Sheriff?
Not too well. It's missing some crucial parts.
Şimdi biz bulacağız herhalde.
Three to be exact.
Aynen. Biz bulacağız.
Do you know where these parts are?
Yes, Your Majesty. I was previously too occupied to go and collect them.
Belki sonra Garden of Banban biri de çekerim.
The coming hours will be rough for us all. But this is not your battle, parent.
D S de çekerim sonra.
Sheriff, accompany the parent and go grab the missing parts.
İki günde bir video gelir. Siz onu merak etmeyin.
But Your Majesty, we should be focused on protecting you.
Gerçi çok abone varmış gibi de merak etmeyin.
You will, once you two get back with the parts in hand.
All right, you heard the lady. Let's head to the station, partner. You get by too well for someone who doesn't utter a word.
Dın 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 dın.
You know that? Maybe I should talk less and see where that gets me. Much of what the Queen has said really downplayed our situation. We're in trouble. A lot of trouble, partner. The Queen's jester has gone rogue. No matter what happens, he must not make the Queen laugh. Otherwise, what's in the pouch escapes, and we all die.
Oyunun sen de mi geldin ha, gel. Oyunun yedisi çıktı, altısı çıktı ama bir türlü beşi çıkmadı. Anlamadım ben bunu. Galiba beş e, sonraki zaman işte biz buraya gelmeden önce yaşanan şeylerle ilgili olabilir. Bayağı eğlenceli de olabilir mesela. Adını unuttum ya. Sen de öyle bir fake atıyorsun ki var ya. Full Givanium'dan bir yaratık vardı. Ha, Zolphius, aynen Zolphius. Şu dev olan. Zolphius falan olabilir. Çünkü beşin kapağında Zolphius vardı.
The three parts of the elevator are scattered across three stations, which we can get to using this old transport system.
Neyse. Bilmiyorum şimdi. Gibi bir şey olabilir.
I believe it's two tickets per rider.
Ha.
Two for me, two for you, and two for Little Beak here.
Sen bir dur.
There should be some scattered around here.
Bir tane böyle tiket bulduk. Şuraya koyacağız galiba. Yani. Bir tane de floor dört, kat dört. Oto dört. Ee, bunları toplayacağız aynen. Aa, Jester. Bize baktı lan Jester. Neyse. Burada bir tane var. Buraları hatırlıyorum. Şurada bir yerde yok. Tamam. Şunun üstünde var. Onu da aldım. Buralarda belki bir tane olabilir. Sen bir saniye bekle. Bakıyorum bakıyorum. Gözükmüyor şu an burada. Başka nerededir? Şu şeyin arkasında vardı sanki. Asansörün arkasında aynen. Başka da var mı bilmiyorum yani. Başka da yoktur herhalde. Şöyle bir gidip bakalım. Koy. Oo, bir tane daha lazım. Nerede ki o da? Buralarda bir yerde olabilir. Herhangi bir yerde. Şurada bir yerde bir tane de olabilir. De, şimdi iki saat buna mı uğraşacağım ya? Vallahi ya. Aa, gördüm, nasıl görmemişim lan ben onu. <laughs> Dibimdeymiş. Tamam, onu da aldık. Sonuncuyu da tamamladık galiba. Evet. Tamamladık. Oo. mister Kebap <laughs> geldi.
All aboard.
Çalıştıracak asansörü. Evet. Sarı renk işaretlenmiş. Gidelim. Heading sektör. Heading sektör. Sektör. Bir tane sektöre gidiyormuş. Ne oldu anlamadım. <laughs> İngilizcem çok kötüdür. Ee, housing sektör. Ev sektörü. Ventilation, ventilation. Ventilation tam bilmiyorum. Employee, soul sektör, heating sektör. Gitmemiz gerekmiyor mu bizim? He, kartı okutmadım. Tamam, gidiyoruz.
You know, I get your confusion, partner. I really do. What's a massive bipedal toad with a hat protecting a giant purple kangaroo queen for? After I was thrown down here by your kind like I was trash, I was hopeless, aimless, cold, and miles away from the promised surface. Long story short, I was found and accepted at my lowest.
Evet, evet, evet.
It was then that I declared myself the ultimate protector of the Queen. It's a cause worth fighting for. Good-hearted individuals deserve protection.
Garden of Banban yediyi de izledim. sekizin trailer çıktı fragmanı. Ve galiba Banban, anlamadım da Banban'la ilgili bir şeyler olacak, onu anladım. Banban neyse. Boş ver.
We're here, partner. Let's get this over with.
Ha, burada Jester'ı görecektik, hatırlıyorum. Şuradan bir yerden içeri giriyorduk. Evet bakın. Burayı yok. Burayı kırmızı yok.
The part we need should be in the administration room, within the ventilation corridors.
Neyse bekleyelim, bir önemi yoktur herhalde.
But it looks like the door's locked.
He, şuraya muhtemelen civcivi koyacağız. O plakuşun yavrusunu. Tamam. Ha, onu oraya koyacağız. Buradan çıkamaması lazım. Tamam. Ha, şuradan bakayım bari içeri. Ha, burayı biliyorum, tamam. Bu kuşla ilgili bir yer. Biz buraya gireceğiz. Bura tam jumpscare yeri ya. Kaçamazsak jumpscare yeriz. Ben sesi o yüzden birazcık azaltıyorum şimdiden. Hatta ben şimdiden sesi ikiye alıyorum. Evet, şimdi sesi ikiye alıyorum. Şu an hiçbir ses duyamıyorum. Evet, sesi şimdi yükselttim. Şerif, Şerif ne yapacağız? İçeri mi gireceğiz? Ben girmek istemiyorum Şerif. Ha evet, içeri gireceğiz, sonra kapanacak. Yine sesi ikiye alıyorum. En kötü ihtimalle jumpscare sesi duyarız. Evet.
Oh, what? What's happening? You stay in there and don't move.
Evet.
I'll figure out a way to get the door open.
Yılan diye bir şey olacak burada. Jester gelecek.
Hi, I'm a hungry snake. Do you have any food?
Bunun yanına yaklaşmamız lazım kapının açılması için ya. Ben yaklaşmak istemiyorum. Yoksa gelmeyecek bu, biliyorum. Bakın ortalıkta da gözükmüyor. Kanka ben buna yaklaşmak istemiyorum. Hadi gel. Gel bakalım. Gel. Şu an mouse hazır. Dönmeye hazır mouse. Aha tamam. Koşturuyoruz. Yardır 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 yardır. Yardır Şerif, hadi Şerif, hadi Şerif, hadi Şerif.
Prepare to get toasted! These toad stars never disappoint, partner. That, my friend, was the jester I was talking about, A K A Bitter Giggle. He now knows we're not in the kingdom.
Evet tamam.
Let's grab the part and get out of here.
Kurtuldum. Tamam, nereye gideceğiz şimdi? Hmm. Seni takip edeceğim ben. Buraya girmem ben. Ha, buradan gideceğiz, tamam. Gel bakalım civciv. Ha. Bu sefer bu bizi takip ediyor, mükemmel. Çünkü burada can sense danger. Hmm. Burada bunu üç kapıdan birini seçerek ilerleyeceğiz.
Wait.
Ve o seçtiğimiz
I know my enemies. We're being stalked. These vents are interconnected. They make perfect traps. I'm sure there's a way we can tell which ones are rigged.
anladım, bir saniye konuşamıyorum.
We just need to figure it out.
Biz böyle ilerlediğimizde <coughs> eğer bu kuş <coughs> öterse oraya girmeyeceğiz. Anladım. Mesela burada öterse girmeyeceğiz. Yavaş yavaş ilerleyelim de ötsün. Öterse fark etmez. Mesela buraya yanlış yer. Buraya girmemeliyiz. <clears throat> Şuraya bakalım. Öttü çünkü. Umarım bu ötmez. Yani bura doğru yer. Bakıyorum. Yanlış yer bura. Devam ediyorum. Burada yanlış yer. O zaman direkt yerinden geçeceğiz. Şuradan yine devam edelim. Burada yanlış yer. Buraya bakalım. Hmm, buraya yanlış yer. Şuraya bakalım. Bura doğru gibi geliyor. Evet. Bu sefer ortadan başlayacağım. Hmm. Kesin şuradır o zaman. Şu şerifler bizi takip etmesi çok canım sıkıyor. Ha. O zaman şura. Bu arada bölüm bölüm şeklinde çekeceğim videolarım. Yani şöyle. Garden of Banban dört bölüm bir. Garden of Banban dört bölüm iki, bölüm üç şeklinde. Çünkü hepsi bir anda bitiremem. E çünkü oyun da zor bir oyun. O kadar kolay da değil yani bana göre. Tam burada yanlış yol.
Şuraya bakın. Buraya yine yanlış orta ama. Evet. Çünkü arka arda arda iki tane olmaz mantıken. Olursa da fake olur yani. Evet. Buna da bakalım. Bu doğru yol direkt zaten. Şu ortadır muhtemelen. Aynen. Ee, kesin şura. Tahmin ediyorum yani. Burası. Ve şu en köşe. Oraya ezberlemiştim. Yerler değişmiyorsa şu en köşe olması lazım. Bakalım bir yine de. Aynen burası. Vardık, güzel. Kapı var bir tane. Açalım şu kapıyı da. Evet, şunu elime alamıyorum. O zaman o kendisi gelecek. Bu ne lan? Şu açılıyor mu? Açılmıyor. Temporary shutdown. Temporary, temporary. Hmm, burada bir not var, onu okuyacağım. Jesus. Hmm, birinden bahsetmiyor. Bilgi kartı falan zannettim. Ne oluyor lan? Inoperable. Sistem devre dışı mı bırakıldı? Ne oldu? Böyle bir şey olması lazım. Şurada bir tane disk parçası var. Asansör için gerekli olan. Burayı mı açacağız? Aynen. Açılıyormuş şu an. Güzel. Aldım.
That's the part we need from this section.
Hadi gidelim.
Let's head back and see if it'll fit.
Şimdi canavarlar gitti. Dümdüz gidebiliriz. Ayarlar. Bir ayarlara bakacağım. Parlaklık. Parlaklık normalde bu kadar. Ama ben bu kadar yaptım. Daha rahat görmek için. Fullledim. Fark ettim de bazı yerlerde F P S sınırlaması var. Mesela az önce altmış F P S'e çıkıyordu maksimum. altmış F P S'e böyle takılıyordu. Bu mesela takılma falan değil. doksan üçe çıktı mesela. Ama burada bir sınır yok gördüğüm kadarıyla. Oha, o nasıl bir bacak. Şimdi ne yapacağız? Şunu da takalım da bölüm bir bitmiş olsun. Aynen. Bu bölüm bir bu kadar yeterli. Ne yapacağız? Hiçbir şey bilmiyorum. Şuna basacağım sadece. Aynen. Şimdi gideceğiz. Tamam. Sonra da bölümü bitireceğiz. İkinci bölümle devam ederiz. Load game deyip devam et yani.
Ha, geldik. Mükemmel. Ha, gelmemişiz. Biz nereye gidiyoruz acaba? Evet, sanırım geldik. Evet geldik. Kesin geldik bu sefer. Ama hareket edemiyorum. Oo, gelmemişiz. Aa, şu duvarda nerede olduğumuzu yazıyordu. Keşke bakaydım. Maşallah Supra gibi gidiyoruz. Evet, şu an Housing sektör. Bizim gelmemiz gereken yer de bura. Çünkü buradan geldik mantıken. Kraliçenin yanına gideceğiz. Evet.
Let's head for the elevator to see if the part fits.
Videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz e, kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Bay bay.